Merhaba, ben Cansu, yirmi dört yaşındayım, iç mimarım. Ee, İstanbul'da Beşiktaş Meet to Talk Şubesi'nin üyesiyim. İngilizce bilmemek şu anki şartlara göre yani kendini çok kötü hissedebileceğin bir seviyede oluyor. Benim de İngilizce öğrenmekteki en önemli e, ihtiyaçlarımdan bir tanesi yurt dışında kendi kendime seyahat edebilmek, başkasına ihtiyaç duymadan kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek tamamen. Biraz kariyer, biraz seyahat için. Kaliteli yaşamak istediğim için İngilizce öğrenmeye karar verdim. E, sosyal medya zaten şu an günümüzün en büyük e, marketi. Yani her şeyi sosyal medya aracıyla buluyoruz ve e, Meet to Talk sosyal medyada çok başarılı. Kendilerini çok güzel ifade ettiklerini düşünüyorum. E, buranın bir okul gibi değil de daha eğlenceli, daha sosyalleşebileceğimiz bir aktivite. Özellikle bu pandemi günlerinde bize çok yardımcı olacağını düşündüğüm için Meet to Talk'u Instagram adresinden buldum. Daha sonra YouTube kanallarını falan da izledim. Buradaki eğitmenler olsun, yönetim beni çok etkiledi. O yüzden Meet to Talk'u tercih ettim. Ee, Dave diye bir eğitmenliydi. Ee, Güney Afrikalı kendisi. Çok keyif aldım. Zaten demo oturumu benim için o kadar eğlenceli geçti ki yani ben burada daha fazla ders almalıyım. İlk üç aylık bir paketle başladım. Haftada iki gün alıyordum ama bu bana yetmedi. Çünkü e, sürekli buraya gelmek istiyorum, sürekli derslere girmek istiyorum. O yüzden tekrardan bir üç aylık paket aldım. Şu an e, altı ayım oldu ve hala burada devam ediyorum. E, ilk early stage level'ında başladım. Level iki ile başladım. üç haftada level üçe geçtim. Communicator level'ına geçtim. E, şimdi altı ayım doldu ve Talker level'ına geçtim. En eğlenceli anım, bir tane söyleyemem, öyle söyleyeyim. Çünkü her ders o kadar çok eğleniyorum ki her ders ötekinden daha eğlenceli oluyor. Çünkü eğitmenlerimi tanımış oluyorum, sınıfımdaki arkadaşlarımla sosyalleşmiş oluyorum. Ayrıca bu, tabii ki de dışarıda da görüşmeye devam ediyoruz. Ee, o yüzden Meet to Talk benim için sadece bir iki saatlik bir ders süresi değil, genel olarak hayatıma şu an yayılmış durumda. Öncelikle çok güzel insanlar tanıdım. Ee, çok e, güçlü arkadaşlıklar kurduğumu düşünüyorum açıkçası. Çünkü hem kariyer açısından da bir sürü kendi mesleğimden insanla tanıştım. Benden büyüklerle tanıştım. Aynı dersleri aldım. Hayat tecrübesi de kattı aslında bunların hepsi bana. Her insan farklı olduğu gibi her eğitmen de farklı ve farklı tarzları var. Ama bu kesinlikle kötü bir şey değil. Bize dünyadaki farklı kültürleri tanıtmış oluyorlar. Ve bu şekilde biz de İngilizce'de nerede nasıl konuşmamız gerektiğini en basitinden öğrenmiş oluyoruz. Şu an Türkiye'de biliyorsunuz İngilizce konuşmaya çalıştığımızda ufaktan bir geriliyoruz. Keşke bana söylemese, keşke bana sormasa olayları yaşıyoruz. Ama e, burada hiç öyle bir şey olmadı. Yani böyle tıkanırım diye düşünmüştüm. Ama hiç tıkanmadım. Eğitmenler de bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Beşiktaş Şube'yi aradığımda Çağdaş ile görüştüm. Ee, Çağdaş bana burada hiç gerilmeden, o İngilizce konuşmaya başlarken gerginliğin olmadığını, diğer sınıftaki insanlarla aralarda görüştüğümüzü, sosyalleşebildiğimizi anlattı. Ve tam da dediği gibi oldu. Aslında daha da güzel oldu. Çünkü ben hiç bu kadar yakın olacağımızı, hiç dışarıda aktivite yapacağımızı düşünmüyordum.
Ama çok güzel oldu. İngilizcesini geliştirmek isteyen tüm yaş grubuna bunu söyleyebilirim. E, Meet to Talk kesinlikle gerilmeden kendinizi çok rahat ifade edebileceğiniz ve e, çok rahat sosyalleşip aktivitelerde bulunabileceğiniz mükemmel bir ortam. Benim için çok güzel. Meet to Talk'ta olmak çok güzel.